Budama işleminden sonra ağaçlarımızın rutin yıllık bakımları için gübre ihtiyaçları var. Yani azot ihtiyacı var, büyüme, fosfor, potasyum. Biz bu tarz ihtiyaçları karşılamak için bu şekilde gördüğünüz gibi doğal gübreler kullanıyoruz. Bu keçi gübresi. Ağacımızın azot ihtiyacını karşılıyor. Şu şekilde göstereyim. Etrafımızda en yakın yerleşim yeri en az 5 kilometre. Etrafımız tamamen ormanlarla kaplı. Biraz daha böyle yukarıya çıkalım. Şu şekilde ormana sınırız. Çok güzel bir temiz hava mevcut. İyi tarım uygulamalarıyla birlikte zeytinlerimizin kalitesi de orantılı olarak yükselmekte. Ot biçme işlemi yapıyoruz. Yani tırpanla biçiyoruz. Tamamen kimyasal ot ilacı kullanmadan otları biçiyoruz.